Allah'tan aldığı hikmet bilgisini halka yayan kişidir. Peki hikmet bilgisi nedir? Tanrı'nın değerler bilgisidir. Yani adaletli olacaksın, ahlaklı olacaksın, düşene yardım edeceksin, dürüst olacaksın gibi gibi bir sürü bizim Kur'an'dan da bildiğimiz o değerler bilgisini Tanrı tarafından alıp kutsanan insan demektir. İslamiyet'ten önce de Türkler bir tek tanrılı inancı vardı. Ona da kök tanrı diyorlar. Gök tanrı diyoruz ama kök tanrı diyorlardı. Kök tanrı bizim bugün bildiğimiz İslami inançtaki Tanrı Allah bilgisine çok çok yakın. Çünkü orada vahdet-i vücut bilgisi var. Yani doğada gördüğümüz her şey, yaratılmış her şey, atomlar, zerreler, bu şu elimdeki kalem bile Tanrı'nın bir esmasını, bir parçasını taşıyor. Ve dolayısıyla ben bunu yüceltirim, eşyaya mana veririm. İnsana adaleti ve hakkı teslim ederim.